Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle 2 dakika giriş konuşmasını yapacağım. İlk 2 dakika giriş konuşmamı yapmam lazım ama kesinlikle hiç atlamayın ve sonuna kadar burada kalın arkadaşlar. Eğer zihnini açmak isteyenler buradaysa burada 8 dakika boyunca kalmasını tavsiye ediyorum. Ama ilk 2 dakika dediğim gibi giriş konuşması yapacağım ama asıl konunun derinliğine sonrasında giriyor olacağım. Şimdi arkadaşlar videoya bir beğeni alalım. Yay burçlarının özel bu konuşma yapılıyor. Yay burçlarının onlara mesaj vereceğiz. Yay burçlarının duyması gereken mesajlar nelerdir? Bununla ilgili bir konuşma yapacağım şimdi. Yay burçları gündem şu arkadaşlar sizin için özellikle yılbaşına kadar giden süreçte ve Eylül ayının sonuna kadar giden süreçte 10 günlük enerjilerde şunu söyleyeyim arkadaşlar, kolektif bir açılım, genel açılımdır. İlham almak için dinleyin. Videoya bir beğeni, yorumlara bir kalp bırakalım. Yeni denk geldiyseniz abone olun. Şimdi bugün son günümmüş gibi yaşa. Yay burcu hepiniz hoş geldiniz. Size özel bunu konuşacağız. Ama arkadaşlar öncelikle şöyle söyleyeyim. Zihin açıcı olacak bu konuşma. Ve çok fazla vakit kaybediyoruz anlamsız yerlerde. Çok fazla insan. Sen, ben, hepimiz, hepimiz, hepimiz dostum. Sen, ben, o, bu, şu, kim olursa olsun hepimiz çok fazla zaman kaybediyoruz ya bir yerlerde. Yani ve aynada artık kendimize bakamıyoruz belki. Kendimizi beğenmemeye başlıyoruz. Ve bu yaşadığımız belki travmalar veya bu kaybedişlerimiz, para kaybetmek, şu kaybetmek, bu kaybetmek, hevesimizi kaybediyoruz, heves kaybetmek, inancımızı kaybetmek, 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 sevdiğimizi kaybetmek. O kadar kötü ki kendimize öz saygımız düşüyor, öz sevgimiz düşüyor ve kendimize inancımız düşüyor ve biz stresten artık bir bakıyoruz, ulan eski halimden eser kalmamış. Kendimi tanıyamıyorum. Pozisyonlarına geliyoruz arkadaşlar ve bazı dönemler acayip hatalar yapıyoruz ve bu kaldırılamaz oluyor. Neyse, umarım bunları atlatacağız. Güçlü durmamız lazım, sağlam durmamız lazım. Tek bildiğim şey bu arkadaşlar. Denemeye devam etmemiz lazım. Şimdi asıl konuya gelelim. Yay burçları hepiniz hoş geldiniz. Yay burçlarının özel mesajlar, duyması gereken mesajlar nelerdir? Şimdi bununla ilgili konuşacağız bakalım. Şimdi video 100.000 ve üstü olması lazım bu video. Yoksa hiçbir anlamı yok. Bakın. Bakın şöyle net bir şekilde söyleyeyim size. Bu videoların 100.000 ve üstü olmadığı sürece hiçbir anlamı yok. Bunu önce bir belirtelim. Şimdi onun dışında arkadaşlar hayatta her şey emek ister, çaba ister yay burçları. Şimdi birçok yay burcu özellikle şu şekilde bu aralar geçiriyor olabilir. Ulan bıktım aynı hataları yapmaktan. Ulan, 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 ulan sürekli sövüşler, küfür edişler, isyanlar falan böyle öfkeli haller olabilir birçok yay burcunda. Anlıyorum. Kısır döngüler, bir türlü aşamadığınız kısır döngüler yaşıyorsunuz birçok yay burcu. Ve bir türlü bitmiyor. Ama bitecek. Nasıl bitecek? Sizin dik duruşunuzla bitecek. Bu başka türlü bitmeyecek. Şimdi kendinizi bırakmışsınız abi. Tembellik en büyük günahlardan bir tanesi tembelliktir. Ve şunu söyleyeceğim yay burcu.
Bugün son gününmüş gibi yaşamalısın. Bugün son gününmüş gibi yaşarsan hayatında her şey çok daha başka olacak. Çok daha güzel olacak. Çok daha mucizelerle dolu olacak. Ama sen bunu yapmıyorsun ki. Yay burcu, sen bunu yapıyor musun? Yaz, yorumlara yaz. Yapmıyorsun Yay burcu. Bugün son gününmüş gibi yaşamıyorsun. Bugün lay lay lom yaşıyorsun sen. Sen bugün lay lay lom yaşıyorsun. O ağırlıkları kaldırıyor musun? Bak vücudum eridi. Bak vücuduma bakın şu an. Bakın vücudumun formuna bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Eridi benim vücudum. Yani vücudum eridi benim. Bu vücut daha iyiydi, daha sağlamdı. 2 katı, 3 katıydı. Daha kaslı, daha iriydim. Ne oldu? Eridi. Neden? Zor zamanlar yaşadım. Aynı hataları çok tekrarladım. Ben çok zor zamanlar yaşadım. Hatalara düştüm. Ve insanız, ben de insanım, hepimiz. Bazı dönemler böyledir arkadaşlar. Düşersiniz ama endişelenmeyin. O düşüşlerden çok şey öğreneceksiniz. O düşüşlerde öğrenme gözünde kalmanız gerekiyor. Hepinizin canı cehenneme demeniz gerekiyor. Bakın. Bütün hayata hepinizin canı cehenneme olan. Ben tekrar kalkarım. Gücümü toplayabilirim. Geri döneceğim demeniz gerekiyor. Bu öyle lafla yürümez ama bakın şunu söyleyeceğim. Lafla peynir gemisi yürümez yay burcu. Bunu anlamak lazım. Bunu birçok yay burcu anladı, birçok yay burcu anlayamadı. Lafla peynir gemisi yürümez. Bakın, lafla peynir gemisi yürümez. Bu atasözünden yola çıkın. Siz hala lafla peynir gemisi yürümeye çalışıyorsunuz. Ya abi ben, yani bir insan, herhangi bir insan, ben bütün konuşmalarımı kendi adıma yapıyorum da yani üstüne alınan alınsın. Mesaj alan alsın, almayan almasın, umurumda değil de. Şimdi bakın yay burçları, özellikle sizin hayatınızda müthiş güzel değişimler olacak ama hani sıkıntılardan geçeceksiniz. Özellikle bu 10 günlük enerjilerde buna dikkat edin. Çok fazla sıkıntılar, problemler. Hatta bu sıkıntıları, problemleri kucaklamayı öğrenin. Bunlarla barışık olmayı, barışmayı öğrenin yay burçları. Çünkü yaşayacaksınız dostum. Bunlardan kaçış yok. Bak yemin ederim. Kur'an çarpsın. Olacak oluyor abi. Kötü şeyler başınıza gelecek. Çok para kaybedeceksiniz. Risk alacaksınız, olmayacak. Kazancınız, emeğiniz bir anda yok olacak. Belki o emeği, o işte yani negatif konuşmak, kötü konuşmak, karamsar konuşmak istemiyorum. Ama hayatta böyle şeyler çok oluyor. Belki sana çok oldu. Yaz yorumlara. Bir türlü şansımı kıramadım yani. Bir türlü bu ne biçim lanet lan üzerimdeki dediğin. Çok insan var böyle. Bir tanesi de benim bunun en büyük örneklerinden. Ah, bu YouTube var ya, bu YouTube. Hem bir tanesi de bu. Bu YouTube'a çok kuruldum yani. Acayip kuruğum. Acayip stres yapıyor bana ama yine buraya geliyorum. Konuşmalar yapmaya çalışıyorum ya. Ben de ne komik adamım biliyor musun? Görmüyor musun? Algoritmam bozuldu. Yay burcu. Algoritmam bozuldu yay burcu. Yani benim videolarım en kötü 2000-3000 üstü izleniyordu. Algoritmamı geliştirmiştim son 3 yılda mesela. En kötü. Anladın mı? Bak, şu hale bakar mısın? Hayat böyle bir yer oğlum. Hayatta bir düştüğün zaman O kadar bedel ödetiyor ki sana. İnsanlar. İnsanları önemseme oğlum, boş ver hiçbirini, hepsini. İnsanlar hep kendine göre hareket ederler. Bir insanı önemsemek istiyorsan sen buradasın. Bak, kendini önemseyeceksin. Sen buradasın sen. Sen insansın. Kendini niye önemsemiyorsun? Kendin için çalışsana. Yay burcu. Kendin için bugün son gününmüş gibi yaşasana. Ama sen kendin için bunu çoğu zaman hakkını vermiyorsun. İstikrarla disiplinli değilsin. Olmaz. Bu şekilde olmuyor. Lafla peynir gemisi yürümez. İnancın düşmüş, çaban düşmüş, hevesin düşmüş, depresyona girmişsin, hatta majör depresyonlara girmişsin. Eskisinden daha betersin oğlum, eskisinden daha... Eskiden en azından mutluydun. Şimdi çabalıyorsun, çabalıyorsun, çabalıyorsun. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bu nasıl bir lanettir ya? Çabalıyorum ve olmuyor. Önceden çabalamıyordum, anlarım olmuyordu. Çabalamıyordum çünkü. Ama şimdi çabalıyorum, yine olmuyor. Bak. Olmuyor, olmuyor. Ne yapsam olmuyor. Yani ne yapsan olmuyor. Çabalasan da olmuyor. İnansan da olmuyor. Öyle bir dönemlerden de geçebilirsin. Yay burcu ama bu kırılacak. Her şeye rağmen pozitif düşüneceğiz. Pozitif enerjimizle yine biz mentalitemizi sağlıklı bir mentalitede tutacağız ve devam edeceğiz. Bunun ilacı bu. Ben size söyleyeyim. 60 yaşındasın, tamam mı bugün? Her yerin kanıyor ve acıyor. Her şeyini batırmışsın, 60 yaşındasın. Yine ertesi güne uyandın mı? Nefes alabiliyor musun? Üzerinde kıyafet mi yok? Yırtık pırtık mı? Kötü mü görünüyorsun? Dişlerin mi sapsarı? İşte bilmem hastalığı mı var? Yine sahaya çıkacağım ve ne yapmam gerekiyorsa yapacağım. Ne yapmam gerekiyorsa yapacağım, deneyeceğim, çabalayacağım ölene dek. Hayallerim için bu kadar basit batırsam da işleri yine devam edeceğim dostum. İşte bu mentalite olmalı sende. Savaşçı mentalitesi olmalı. Hırslı olmalısın. Devam etmelisin. Evet zor ama yapacaksın. Yoksa kazanmanın başka bir anlamı yok Yay burcu. Daha fazla uzatmayacağım. Videoyu beğenin. Abone olun, bir şeyler yapın. İstediğinizi yapın ya da yapmayın.